İkizler Burcu olarak 8 Ağustos'a kadar Jüpiter ve Mars'la birlikte ikinci evinizde ilerleyen Yengeç Burcu'ndaki Merkür size hızlı bir para trafiği, eve ait harcamalar ve para konusunda yeni kaynaklar yaratma konusunda düşünceler gönderiyor olacak. 7 Ağustos 2013'te Aslan Burcu'nda bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni ay sizin 3. evinizde, yani iletişim, kardeşler, kısa seyahatler, evraklar, yazılı belgeler, sözleşmeler, eğitim, öğretim ve düşünce dünyanızı ilgilendiren yaşam alanınızda meydana geliyor olacak. Etkilerini 3 gün önce ve 3 gün sonra hissedeceğiniz yeni ay zamanı Uranüs'le olan etkileşimden dolayı hayatınıza yeni bir arkadaş katılabileceği gibi var olan arkadaşlarınızla da iletişiminizin çok keyifli olduğunu fark edeceksiniz. Organizasyonlar, davetler ve etkinlikler yeni ay zamanı sizi oldukça aktif tutabilir ve eğlendirebilir. İletişiminizin kendine güvenli ve coşkulu olduğunu göreceksiniz. Bu halinizle herkese pozitif enerji veren gruplar içinde ise aranan kişi olacaksınız. Ayrıca yeni iş bağlantıları kurmak ve yeni insanlarla tanışmak için bu yeni ay çok ideal bir zaman. 8 Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na giriş yapıyor ve ay sonuna kadar sizin 3. evinizde kalarak fikirsel olarak zenginleşmenizi, insanları düşünceleriyle yöneten, idare eden bir pozisyonda olmanızı sağlıyor. Birçok arkadaşınıza fikirlerinizle yardımcı olabilir, onların kendilerini çok daha iyi hissetmelerini sağlayabilirsiniz. Bu süreçte zihinsel mutluluğu tam olarak yaşayacağınızı söyleyebilirim. Düşüncelerinizde ve zihninizde gayet zinde ve mutlu hissedeceksiniz. 16 Ağustos'ta Terazi burcuna giriş yapan Venüs, ay sonuna kadar sizin 5. evinizde ilerleyerek hayattan müthiş ölçüde tabii ki aşk sayesinde zevk almanızı sağlayacak. Bu süreçte yeni bir flörtünüz olabileceği gibi aşk hayatınızın daha fazla canlanacağı, sosyal ilişkilerinizin hayatınızda oldukça önemli bir yer tutacağı zamanlar geçireceksiniz. Şansınızın da açık olacağı bu dönem dışarıya her zamankinden daha fazla pozitif enerji yayıyor olacaksınız. 21 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay meydana geliyor olacak. Bu dolunay sizin üniversite hayatınız, eğitim, öğretim, yabancılarla yapılan işler, yurt dışı seyahatler, umutlarınız ve eşle iletişim alanınızı harekete geçiriyor. Etkilerini 3 gün önce ve 3 gün sonra hissedeceğiniz dolunaya eşlik eden Jüpiter-Uranüs karesinden dolayı bu 6 gün boyunca işle ilgili başta olmak üzere özellikle maddi konularda ve para konusunda hiçbir yeni girişimde bulunmamalısınız. Çünkü sonradan hayal kırıklığı yaratacak ve beklentinizin dışında gelişebilecek olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bu 6 gün geride kaldıktan sonra Dolunay'ın size vermek istediği asıl maddi kaynakları kullanmaya başlayabilirsiniz. 24-27 Ağustos tarihlerinde ise Venüs öncelikle Plüton, daha sonra Uranüs ve Jüpiter'le zorlu görünümlere dahil olacak. Bugünlerde aşk hayatınızla ilgili kayıplar ve zorlanmalara açık bir enerji sergileyeceksiniz.
Böyle enerjilerde aynı zamanda olduk olmadık bir şekilde yüzeysel ilişkilere çekilme olasılığınız da çok fazla. Sonradan üzülmemek için bugünlerde sıradan ve yüzeysel hissettirebilecek ilişkilerden uzak durmalısınız. Bu 4 gün boyunca flört ettiğiniz veya hayatınızdaki insanlarla tartışmalara açık bir enerji sergiliyor olacaksınız. Tabii şans oyunları oynayanlar varsa bu 4 gün şansınızın da açık olmadığını söyleyebilirim. Çocuğu olanlar 24-27 Ağustos tarihlerinde onlarla daha fazla meşgul olmak zorunda kalabilirler ve çocuklarının sıkıntısı onlara yansıyabilir. Ağustos ayının sizin en yüksek hayrınıza geçmesini dilerim.